Arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir efsanevi cikartan ve çildiran çocukları isteyeceğiz. Kendim de biliyorsunuz, Brawl Stars oyuncusuyum. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolar gelecek ve başlayalım. Bu arada şu alındı ve tebrik ediyorum hepimizi. Haydi inşallah başlayalım. Abone olun. Abone olun diyorum ben.
Diyorlar ki bölgeyi ben önceden yapmıştım da tekrar yapacağım. Bölgeyi As Jensen Island yapıp
Aha.
dili de hemen şu Japonca gibi bir şey yapınca oyun yeniden başlıyor ve Yeniden başlayınca 5-6 kutu açınca ki bende 5 kutu var.
Aha, oyuna girdim. Bu arada eski yani.
Spike çıkıyormuş. Ya da işte Leon çıkıyormuş.
Bakalım ne kadar.
Lan çıkarsa 50 tokat atacağım sayısız burada. Ciddi söylüyorum. Bak efsanevi çıksın 50 tokat atıyorum kendime.
Hem de çok düşük kupalarda çıkıyor.
Açıyorum.
Çok ya, çok düşük kupalarda çıkıyor.
Yeter. 3 taş. Tamam, 3 taş güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor. Dedikleri de doğru değil. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor. İnanmayın.
Aa, hayır. Oğlum çocuk deliriyor.
What the fuck? What the fuck? Oh, what the fuck?
Abicim ne yapıyorsun sen? <laughs> Sandy çıktı. Sandy. Şaşırdılar. Çocuk şaşırdı ne yapacağını. Bak bu kardeşimiz de 808 kupa. Çok ve çok düşük kupalarda çıkıyor abicim. Bu ne ya? Bunların şansları çok ya. Ben böyle düşük kupalarda olunca bana Rico çıkmıştı. Şimdi Sörgün Collect'im falan var.
Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte BRAVL Stars oynayacağız ve biraz da kutu açılımı yapacağız.
6 ne şey var.
Aman yüzü kasamayacağız. Hemen açalım.
Aha. Hiçbir şey çıkmadı.
Etkinci.
Aha.
Leon mu? Yemin et, yemin et, yemin et.
Oğlum. Oğlum.
İşte bu. Leon, Leon, Leon. Allah! Allah!
Oğlum çocuk çıldırıyor, bu ne? Oğlum bana böyle bir efsanevi karakterler çıkınca şaşırmıyorum lan. Bu çocuk al.
Leon çıktı. Leon çıktı.
Oğlum.
Leon çıktı.
Klan battı.
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı.
Allahu Ekber.
Dana kolek çıkınca ben bu kadar çıldırmadım arkadaş. Bu ne ya?
Hemen hemen hemen. Neydi ya bu?
Aha. Ne yazıyor? Kulüp adı yaz. Sınıf.
Videoda Leon çıktı lan.
Sınıfça. Sınıfça değil mi? Ne?
1200 alır.
Onun çocuğun zaten az kupası var.
Leon çıktı.
Oğlum
Arkadaşlar Leon.
tamam bildik.
Ya bu ikinci efsanevi.
Leon çıktı.
Anne Leon çıktı efsanevi.
Hani sen diyor Leon çıktı.
Yok ya. Ama yok ya ben seni çok seviyorum ya. Diğer hesabımıza geçelim. İnşallah diğer hesabımda da böyle bir karakter çıkar.
Bu iki tane hesabım var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım.
Aha.
Mustafa'ya bir çıkmış.
Şu kardeşimizin de 49 savaşçısı var. Savaşçı kutusu. Ha, bir tane de büyük kutusu. Bu arada bu yani eski Brawl Stars'ın yeni çıkmış halleriydi o zaman. Yeni çıkmış derken yani eski halleri. İşte panda o zamanlar eskiydi.
Şimdi abone ol, like at diyor. Onun dediklerini de yapabilirsiniz bence. Şimdi arkadaşlar açacağım. Ona bir kutudan çıkmış.
Klana diyor.
Başlıyorum yazayım.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar açtım.
Evet.
<laughs>
Açalım şimdi. Çok hızlı açacağım. İnşallah çıkar. Büyük kutu da açtım.
Bakalım ne çıkacak. Şunda da.
Evet, devam ediyoruz.
Game delayed.
Allah, reklam geldi ya.
Clean your Android.
Sevmiyorum bu reklamları.
Oranım yükselmiş mi ona bakayım. Destansı oranı.
Ha, şansına bakıyor ne çıkar.
Gümüş.
Bundan ama geç çıktı arkadaşlar.
Devam ediyorum.
Geç çıktı. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu arada sesten dolayı özür diliyorum. Ses geliyorsa özür diliyorum.
Çıkmazsa çok üzülürüm.
<clears throat> Bunu da öyle çabuk çıkmadı ha.
Biraz beklesem mi?
Aa, Spike.
Spike! Spike! Arkadaşlar Spike çıktı! Spike! Spike çıktı!
Tamam, Spike çıktı.
Spike!
Spike tamam oğlum.
Spike!
Spike tamam.
Spike!
Spike diyorsun sana, ne diyorsun oğlum?
Spike!
Allah'ın cezası neyse. Arkadaşlar
Arkadaşlar Spike çıktı! Spike!
Neyse arkadaşlar, bu çok bağıracak. Spike Spike. Şurada videomu bitiriyorum. Sağ olun. Bye. Bye. Bye bye.